Meğerse ben sizi hiç tanımamışım. Siz ne mükemmel insanlarmışsınız da ben kıymetinizi anlamamışım. Millet kahvesini içmeden sabah uyanamıyor. Bu aynı pazar gecesi Amerikan sineması. Birinin altınları kollarından taşıyor. Biri tatili Hawaii'de yapar. Birinin sevgilisi çiçek alır. Diğerinin kocası araba. Birinin oğlu yüksek zeka. Ya arkadaş ne sosyal medya ne ahlakmış. Başkası görsün diye kitap okuyanla başkası görsün diye düğün yapan aynı mahallenin çocuklarıymış. Ellerde telefon. Müzikler artık 30 saniye. Tatiller çekilebilen fotoğraflar kadar hatırlanıyor. Bikini giyebilen denizde poz verme çabasında. Erkekler üstü açık arabayla poz veriyor. Kızlar üstü açık elbiseyle. Ne oldu oğlum bize? Ne oldu bize ya? Ne zaman paylaşmaya başladık yiyeceğimiz yemekleri, yiyemeyeceğini bildiğimiz insanların görmesinden korkmadan? Diyelim ki aldın spor araba. Tamam. Niye paylaşıyorsun sosyal medyada? Yani alamayanlara hava atmak için mi? Yoksa alabilenlere ben de buradayım diyebilmek için mi? Bir monta on binlerce para verenler belediye ekmeğinde kuyrukta. Bahşiş vermek yok artık. Ama verirse emin ol onu da paylaşır sosyal medyada. Bir de bahşişi zekat verdim sananlar var. O da bu arada. Ya zeka seviyeleri artık sıkıntılı durumda. Kendiyle dalga bile geçemeyenler kendiyle dalga geçenlerin umurunda. Bu videoda ironi yok aslında. Eline telefon almadan vakit geçirebilen kaldı mı? Televizyon seyretmeden yemek yiyebilen, akşamları bir müzik aleti çalsam mesela, ruhunu dinlendirebilen ya da sorgulamak mesela. Neyin, nasıl, neden olduğunu bilmeden yaşamak zor gelmiyor mu? Beni tanıyan bilir. Bilen de anlar da anlamayan da uzaktan deli diyor. Yalancı hayatlarınızın gerçek sosyal medyasını sahte sosyal medyanın gerçek hayatlarına tercih ediyorsunuz. Ya iddialıyım. Bu cümleyi bile iki kere dinlemeden anlamayacaksınız. Kim olduğunuzu bilmiyorsunuz. Olmak istediğiniz film karakteri gibi davranıyorsunuz. Yani şöyle anlatmak gerekirse bir gün öleceksiniz. Bir gün hepimiz öleceğiz. Sosyal medyalarınız öldüğünüzü anlayacak ve hesaplarınızı donduracak. Ve geriye ve sosyal medyada boş alan kaplayan bir bölüm olarak kalacaksınız. Ve insanlar sizi göremeyince unutacak. Bence siz bunu unutmayın.